Acilen okumanız gereken yedi cümle, hayatı değiştiren farkındalıklar. Harika bir içerik fikriyle hatıralarınızdayım. Daha fazlası için beni takip et. Hayatı değiştiren farkındalıklar. Saygı duymadığımız insanların saygısızlığına sinirlenmeyelim. Çünkü kalbimiz değmeyen insanlara tepki vermeye değmez. Sinir edilmesi kolay biriysek, kontrol edilmesi kolay biriyizdir. Kendine hakim olan her şeye hakim olur. Bir başkasını kötü göstermeye çalışırken asla iyi görünmeyiz. Kötülüğü göstermek iyiliği karartır. Kendi kararlarımızı savunurken, gelişirken ve sınırlarımızı korurken kaybettiğimiz hiçbir şey kayıp değildir. Bu aslında kazanmaktır. Sesli biri olmamızı bizi gerçekten anlamak isteyen insanlara saklayalım. Herkes duymayı değil, anlamayı hak eder. Kendine bile yalan söyleyenlerden dürüstlük bekleme. Gerçek yüzünü bilmeyen bize maske sunar. Ve, ve unutma, hayatı sessizce anlayanlar en gürültüsüz devrimleri yaparlar. Kendini tanı, sınırını koru, huzurunu seç. Düşün, sorgula, huzuru seç. Abone ol Kalender T V.